Evlat.
Hop tırsman.
Bu ne şıklık böyle?
<clears throat> Leyla ile konuşacağım dede. Bu sefer konuşacağım, içimdeki her şeyi anlatacağım inşallah bakalım.
Aferin evlat, aferin. İşte her zaman böyle olacaksın. Her zaman böyle kararlı davranacaksın. Da biraz acele etmiyor musun ha? Sabaha bekleseydin.
Ya takım elbiseyle uyumuşum ya. Vallahi o şekil olmuş da üstümde kalmış takım elbise. Bu sefer araya hiçbir şeyin girmesine izin vermeyeceğim dede. Çok kararlıyım.
Ay! Ay o neydi ya? Ay böyle kabus mu olur? Yemin ediyorum kutup ayısı görsem daha iyiydi ya. Kutup ayısı görsem daha iyiydi. Erdal abinin ne işi var orada? Allah'ın pisi be. Üf. Takımla uyumuşum ya.